Abiler cümleten selamünaleyküm. Kuşlarınız geldiği zaman size zahmet bana bir haber ederseniz sevinirim abiler. Canlı yayınımızda çarşamba günü. Sosyal medyadaki insanlara sesleniyorum abi. Bu son seslenişim. Ben böyle videolar atmaktan usandım. Sadece insanlar bilsin görsün diye. Milletin ne söylediği önemli değil. Ne yaptığı önemli. Benim ismim Mehmet, soyadım Kara. Ben kuşu garanti veriyor mu? Veriyorum. Yani ben bugün gönderdiğim kuşun arkasında mıyım? Arkasındayım. Hasan, Ali, Veli, İsmail, Cart, Curt bu tür isimlerle beni iltibata kurdurmayın. Başkasının yayına girip Mehmet Kara'nın ismini vermeyin. Ben esnaf adamım. Benimle bu işi kim gönüllü yapıyorsa yapsın abi. Başımın üstünde her zaman yeri var. Ama insan insanı kötüleyerekten değil. Biz bu camiada ekmek yiyorsak hakkımızda hukukumuzda. Allah'a emanetsiniz.